Hepimiz bir noktada şu soruyu kendimize sormuşuzdur: Hayaletler gerçekten var mı? Gece karanlık bir koridorda yürürken arkandan birinin seni izlediğini hissettin mi? Ya da ışıklar titrediğinde, rüzgar olmayan bir odada kapı kendi kendine kapandığında, aklının bir köşesinde hep o soru belirir. Bu sadece bir tesadüf mü, yoksa başka bir şey mi var? Bugün hayaletlerin gerçekten var olup olmadığını araştırıyoruz. Bilim ne diyor? Paranormal dünyadan en ürkütücü hikayeler neler? Dünyanın dört bir yanından gelen gizemli olayları inceleyelim. Bilim insanları paranormal olayları açıklayabilecek bazı teoriler öne sürüyor. İşte en ilginç olanlardan bazıları: pareidolia. Beynimiz rastgele desenleri anlamlı şekillere dönüştürüyor. Yani o gördüğün gölge, belki de sadece zihninin bir oyunu, uyku felci. Uyanır uyanmaz bedenin kilitlenmiş gibi hissediyorsan ve bir figürün seni izlediğini düşünüyorsan, belki de beynin sana bir oyun oynuyordur. Düşük frekanslı sesler, İnsan kulağının algılayamadığı bazı ses frekansları var ve bu sesler bir varlık hissi uyandırabiliyor. Ancak tüm bu bilimsel açıklamalara rağmen bazı hikayeler var ki mantıkla açıklanamıyor. Borley Rahibesi, İngiltere'nin en perili evi olarak bilinen Borley Rectory'de görünmez bir piyano çalıyor, eşyalar kendi kendine hareket ediyor ve hayalet bir rahibe dolaşıyor. Paranormal araştırmacılar bile burada ilginç olaylar yaşadıklarını söylüyor. Amityville Kabusu, ABD. Bu evde bir gecede tüm aile fertleri öldürüldü. Yeni taşınan aile, karanlık figürler, duvarlardan gelen sesler ve ürpertici varlıklarla karşılaştıklarını söylüyor. Olaylar Hollywood'a bile ilham verdi. Ama gerçek mi yoksa abartılmış bir korku hikayesi mi? Anne Boleyn'in başsız hayaleti, İngiltere efsaneye göre İngiltere Kraliçesi Anne Boleyn'in ruhu başı kesilmiş bir şekilde Tower of London'da dolaşıyor. Koridorlarda başsız bir kadın gördüğünü söyleyen turistler var. Ölümcül Köprü, Hindistan. Her yıl belirli bir zamanda yüzlerce kuş gökten düşerek ölüyor. Ne bir avcı, ne bir tuzak, ne de mantıklı bir açıklama. Paranormal bir lanet mi, yoksa doğanın gizemli bir oyunu mu?